Bundan yaklaşık 10 gün önce iş stresinden kurtulmak için bir tekne ve motor almaya karar verdik. Teknem de şurada bağlıydı. Bir günlüğüne tonozunu çıkartmak için Burunucu tarafına, Burunucu mevkine akşam 6 saatlerinde bağlayıp sabahına geri almak istedik. Fakat sabah geldiğimde teknenin burun ucunda yerinde olmadığını gördük. Araştırdım, teknem kıyıya çekilmiş ve şaşırdım. Tabii ki teknemi de yeni aldığım için teknemi tanıyamadım bile. Daha tekneni yani o kadar yeni ki kaydını bile daha yapmadık. Daha bir sefer denize çıkamadan, zevkini alamadan başkası herhalde bunun zevkini alacak diye düşünüyorum. Burada oturan tekne sahiplerine sordum. Hani gören bilen eden var mı diye. Ve oradan bir kişi çıktı tekne sahiplerinden. Ya dedi kardeşim hani bu tekne sizin miydi? Biz dedi çekenlere yardım ettik ve motoru alan şahıslara yardım ettik dedi gülerek. Ve kamerada iki şahsın motor aracıyla, tekerlekli el arabası tarzında motor aracıyla geldiğini ve plaj tarafından yürüyerek gelip tekneyi çekip motoru aldıklarını ve muhtemelen denizden götüremeyip işletme içerisinden götürdüklerini, o ara kamera kayıtlarına yakalandıklarını gördük. Ve direkt jandarmaya gidip suç duyurusuna bulunduk.